Allah şunu söylüyor. Ey insan, hala senin yaşadığın dünyada açlık var. Ey insan, hala yaşadığın dünyada katliamlar var. Sen neredesin? Bu kadar katliamın, açlığın olduğu bir dünyada ey insan sen neredesin sorusu doğru ve karşılığı olan bir soru. Yanlış soru, ey Allah'ım sen neredesin? Bu dünyada, yaşadığımız dünyada eylemde bulunma, sonuçlar yaratacak eylemler yapma hakkı da, sorumluluğu da, gücü de bizde. Bizim yapmamız gereken, çünkü sorumluluk bizdeydi. Allah'tan talep etmenin aslında bir etik ve dini anlamda bizi boşluğa düşürdüğü gibi bir felsefem var. Bu dünyada olup biten benim en büyük endişem şudur. İnsan oturduğu yerde Allah'la ilgili, bu dünya ile ilgili değerlendirmede bulunuyor ve şöyle diyor. Şu dünyaya bak diyor, çivisi çıkmış diyor. Diyorum ki Allah senin hizmetçin herhalde. Sen oturacaksın. Aa, ortalık çok dağınık, demek ki Allah yok yani. İnsanın kendi yapması gereken şeyleri yapmadan Allah'ım sen neredesin sorusu ahlaksız bir sorudur. Eskiden beri söylüyorum bunu.